Merhabalar, Saatselcom video incelemeler bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Casio'nun Edifice serisinden EQB 500DC 1A2 modelini inceleyeceğiz. Güzel şık tasarımlı bir kutusu var. Üst segment modellerinde bu kutuları kullanabiliyor Casio. Başlayalım kutu açılımıyla. Karton kutunun içerisinde başka bir kutumuz daha var. Bu kutuda saatimiz mevcut. Saatimize geleceğiz. Siparişlerinizde sizlere kaşeli imzalı garanti belgelerini de gönderiyoruz. Burada yanındaki çıkan kutuda ise çeşitli dillerde kullanma kılavuzları mevcut. Modül numarası 5289. Uluslararası garanti belgesi. Bizdeki siparişinizde yetkili Türkiye ithalatçıları tarafından sağlanmış olan garanti belgeleri imzalı kaşeli olarak gönderiliyor. Burada dikkat etmeniz gereken kısaca bilgiler var saatle ilgili. Gene ne yazık ki bu İngilizce. Kullanma kılavuzu kendi orijinal içerisinden Türkçe çıkmıyor ama bizler ithalatçılar tarafından Türkçe'ye çevrilmiş kullanma kılavuzlarınızı göndermeye özen gösteriyoruz. Kutuları bir kenara koyalım ve saatimizi inceleyelim. Model numarası, modül numarası, barkodu burada ve kısaca özellikleri yazıldığı bir karton reklam var. Saatin üzerindeki jelatini de çıkartalım, parlama yapmasın. Evet, temel özelliklerinde tabii ki en önemli özelliklerinden bir tanesi güneş enerjisiyle çalışması. Kronograf özelliği mevcut. Kronometresi 10 tur hafızalı. Tur zamanlarını ve dünya zamanları, alarm 100 metre su geçirmez özelliği ve paslanmaz çelik kordon özelliği mevcut. Takometre özelliğini bu kısımdan kullanabiliyorsunuz. Saatin boyutları şöyle: 48 milimetreye 44.8 milimetre, kalınlığı ise 11.5 milimetre. Kurma kolundaki Edifice logosunu da görebilirsiniz. İncelediğimiz 1A2 modeli olduğu için kenarları ve içerisindeki renkler mavi olan modeli. Çeşitli renk alternatifleri de mevcut. Çelik kordon ve siyah kaplama şeklinde.
Ana ekranda neler var bir bakalım. Analog zaten görüldüğü üzere. Sağ kısımda haftanın günlerini görebiliyoruz. Alarm fonksiyonu da mevcut. Şuradaki fonksiyonlar dünya zamanları ve kronometreye göre değişebiliyor. Kenardaki de söylemiştik. Takometre özelliği bu mavi yerden görebilirsiniz. Arkasına da bir bakalım. Kordonu hem bu şekilde kapanabiliyor. Kenarlarını tıklayıp 3 katlamalı klip şeklinde. Arkasında da modül numarası ve modeli yazılmış. Japon mekanizma olduğu belirtilmiş. Ama Cased in China daha önceki videolarımızda da belirttiğimiz gibi Japon mekanizmaları maliyetleri ucuz olsun diye Casio'nun başka fabrikalarında da monte edilebiliyor. Bu montaj işlemi Çin'deki fabrikasında yapılmış. Orijinallik hologramını görebiliyorsunuz. Güneş enerjisi ve dünya zamanları özellikleri de yazılmış. Paslanmaz çelik olduğu da belirtilmiş. Arkası çevrilerek açılan cinsten yapılmış ve paslanmaz çelik. Fonksiyonlarını incelemeye çalışacağız. Kenarlarını da göstereyim size ayrıntılı olarak. Siyah ve mavi uyum halinde renk olarak güzel durmuş. Sol alt düğmesine bastık. Dünya zamanları bölümüne geldi. Burada şu anda otomatik olarak ayarlıyor kendini. Kurma kolunu çevirip bollaştırdıktan sonra tek tıkla ayarlama bölümüne geldik. Şuradaki ülkeleri görebiliyor musunuz? Biraz ufak ama buradan hangi ülkenin hangi ilini seçmek istiyorsak dünya zamanları ona göre seçebiliyoruz. Aşağı ve yukarı çevirdiğimizde şurada seçtiğim zaman saat otomatikman kendini o şekilde ayarlıyor. Diyelim ki biz Yunanistan'ın Atina kentini seçelim şurada. Kendi saatimizin ayarladığımız fonksiyon, ayarladığımız zamanı ikinci saat olarak şu anda Yunanistan'ın Atina kentine göre ayarladık.
Tek tıkla tekrar tıkladım, kapattığımızda kurma kolunu bir bip sesini duydunuz zaten. Dünya zamanlarına geldiğini gösterdi. Burada bir fonksiyon yok. Kapatıp çevirip kilitleyelim kurma kolunu. Sol tuşa tekrar bastığımızda kronometreye geldi. Kendini sıfırladı gördüğünüz üzere. Şurada da zaten stopwatch simgesi olan ST'ye getirdi. Sağ üst tuşa basarak kronometresini çalıştırdık. Tekrar durdurduk. Sağ alt tuşla da sıfırlamış olduk. Bu şekilde de kronometresini kullanabilirsiniz. Üçüncü fonksiyonunu TR bölümüne getirdi. Burada bir ayarlama yapabiliyor muyuz ona bakalım. Yine kurma kolunu boşa getirdik. Şu anda saati ayarlayabiliyoruz gibi gözüküyor. Kapatalım iyice ve çevirelim. Bir diğer fonksiyon da alarm fonksiyonu. Burada da alarmın çalmasını istediğimiz zamana getirebiliriz. Yine kurma kolunu çekerek bu işlem yapılıyor. Tekrar bastığımızda saatin kendi fonksiyonuna, ana fonksiyonuna geri dönmüş oldu. Şu anki zaman buradan ayarlanacak. Ve şurada da zaten ayın hangi gün olduğunu, hangi tarihinde olduğuna geldi. Ana ekranda saati nasıl ayarlayacağımıza bakalım. Gene kurma kolunu çevirerek boşa çıkartıyoruz. Tek çektiğimizde bulunduğumuz bölgeyi ayarlayabiliyoruz. Ve saat otomatikman kendini ayarlıyor. Türkiye bu fonksiyonlarda olmadığı için aynı saat diliminde bulunduğumuz Yunanistan'ın Atina kentini seçebiliriz. Bunu her daim videolarımızda hatırlatıyoruz. Bir kere tıkladığımızda evet, buradaki en dışa çektiğimizde bu şekilde.
Sol alt kısımdaki fonksiyonda da pilinin güneş enerjisinin ne kadar durduğunu görüyoruz. Şöyle tıkladığımda gördüğünüz gibi medium seviyesinde olduğunu belirtiyor. Eğer düşükse zaten o low veya high seviyelerini kendinden alacaktır. Saati ayarlamak için bulunduğunuz bölgeyi seçmeniz yeterli oluyor. Kurma kolunu sona kadar açmıştık. Sağa sola giderek şu köşelerde belki görmekte zorlanıyorsunuz ama bulunduğunuz saat dilimleri bölümü var. Şöyle daha iyi görebilirsiniz belki. Ben gene Yunanistan'ın Atina şehrine göre ayarladığımda saat kendini otomatik olarak ayarlamış oluyor. Alarm fonksiyonunu da şöyle ayarlayabilirsiniz. Onu atlamayalım. Evet, sol tuşa basarak fonksiyonlar arasında şurada alarma geldik. Alarm kurunun olduğu saat bu şekilde. Şuradaki bölüm alarmın kapalı olduğunu gösteriyor. Sağ üstte tıklarsak açılıyor. O saatte çalacaktır. Tekrar tıklarsak kapanıyor. Kurmak için alarm hangi saat ayarlamak istediğinizi sol tuşa basıyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi ayarlayacağınız fonksiyon hareket etti. Ve çevirdiğinizde diyelim ki saat 3'e alarm ayarlayacağız. 3'e getirdik. Tekrar bastığımızda akrep ve yelkovan arasındaki geçişi sağlamış olduk. Biraz hızlı geçtim. Evet, bu şekilde 3'e ayarlamış oldum. Şu anda alarmda 10 fonksiyonunda saat 3'te alarm çalacaktır. Bir kere daha basıp alarmı kapalı hale getirdim. Kurma kolunu kapattığım zaman işlem bitmiş olacak ve fonksiyonlardan normal saat fonksiyonuna geri döneyim. Saat kendini otomatikman gene ayarlamış oldu. Evet, saat ve ayarlama fonksiyonları kısaca bu şekilde anlatabilirim. Atlamış olduğumuz bir özellik var mı? Ona bakalım. Camı mineral cam. Tabii ki de bu siyah çelik kordon üzerine iyon kaplama kordonu mevcut. 100 metreye kadar su geçirmez özelliğini söylemiştik. Katlanabilir kilitli kordonu var şu şekilde. Yanlardan da basarak açabiliyorsunuz. Şuradan kapatıyoruz. Bilekte nasıl durduğuna da bakalım. Baktığınız zaman hoş bir görüntüsü var.
29 tane saat dilimini kapsıyor dünya saatleri. Kronometresini, alarmı ve fonksiyonlarını zaten inceledik. Kısaca saat özellikleri bu şekilde. Dilerseniz bu ve bütün modelleri Saatsel.com sitemizde diğer alternatif renklerine de bakarak indirimli fiyatlarla güvenle sipariş verebilirsiniz. Bizleri Facebook, Twitter, YouTube, Pinterest ve Instagram hesaplarımızdan takip ederseniz seviniriz. Sürçülisan ettiysek affola. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.